Merhaba değerli izleyicilerim, kanalıma hoş geldiniz. Parlayan yıldızlar Tuba Büyüküstün ve Engin Akyürek çiftiyle beraber yeni videomda hoş bulduk. Birbirine yakışan ikilinin muhteşem görüntülerini, en son paylaşımlarını bir araya toplayıp sizlere sunacağım. İki başarılı isim güzelliğiyle, başarılı oyunculuğuyla herkes tarafından çok sevildi. Sefir'in Kızı dizisiyle başarıya ulaşan ikilinin güzel görüntülerini buyurup kanalımda da seyredebilirsiniz. Şimdilik benden bu kadar. Sağlıcakla kalın arkadaşlar.